Herkese merhabalar. Geçmiş olsun Türkiye diyoruz. Şu anda büyük bir felaket yaşadık ve bu felaketin 7. günündeyiz. Bilmiyorum yani herkesin durumu bizler gibidir. Çok üzgünüz. Bizi sadece şu anda yani teselli eden hala hazırda televizyon açık ve hiç kapatmadık. Çıkacak olan insanlara, işte çocuklara, annelere, babalara, kardeşlere Allah'tan yardım diliyoruz ve artık bu saatten sonra bir tane bile cansız beden çıkmasını istemiyoruz. Yani temennimiz o yönden. Olan oldu zaten. Yani uzmanların da dediği gibi deprem öldürmez, maalesef binalar öldürüyor. Ve bu üzücü durum televizyonlarda, her yerde, ekranlarda yani binaların ne kadar zayıf olduğu, ne kadar bakımsız olduğu, hani denetimli olmadığı yaşadık yani. 99'da da ben biliyorum o zamanlarda daha yeni askerden terhis olmuştum. O zamanlar böyle medya yoktu, sosyal medya da yoktu. Yani elimizde telefonlarla her şeye ulaşamıyorduk. Ama orada da büyük bir acı yaşamıştık. Maalesef şimdi bu acıyı canlı canlı burada görerek yaşıyoruz. Üzgünüz arkadaşlar. Sizler de aynı şekildesinizdir. Allah bir daha böyle acıları yaşatmasın ülkemize.
Amin.
Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hastanedeki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun.
Çok zor günler yaşadık ülke olarak.
Evet, ateş düştüğü yeri yakar diyorlar. Bu doğrudur, mutlaka doğrudur. Yani Allah kimseyi de böyle bir dersle, böyle bir acıyla sınamasın. Allah'ın dediği olur diyoruz ama yani önem, emniyet, binalardaki denetim bu saatten sonra artması lazım.
Tedbir bizden, takdir Allah'tan.
Tedbir, tabii ki yani şimdi herkes binasını kontrol ettirsin. Yani deprem bölgesinde yaşıyoruz. Türkiye deprem bölgesi yani bütün yer altımız fay hatlarıyla dolu. Bunu gösteriyorlar zaten. Herkes binası benim sağlamdır, ben biliyorum binayı demesin bence, benim fikrim. Binasını kontrol etsin ve rahat bir şekilde yaşasın.
Evet.
Yani binadır, paradır, bunların hepsi gelir. Yani ama can geri gelmiyor arkadaşlar. Gitti mi gidiyor ve üzücü bir şekilde gitti. Çok can kaybımız var. Allah yardım etsin diyoruz. Üzülüyoruz. Üzüntümüze de daha fazla üzüntü katmak istemiyoruz. Bazı olumsuz olaylar yaşanıyor. Bunları görüyoruz. Yani yağmadır, hırsızlıktır. Bunlar da bizi üzüntümüzü ikiye katlıyor.
Evet, böyle olması gerçekten çok üzüyor. Bunları görmek, şahit olmak bile gerçekten çok üzücü.
Ya orada bir can gitmiş. Bir malın, altının, paranın peşine düşen insan bizim, yani ben kendi açıma konuşuyorum. Benim kardeşim falan değildir. Değildir yani. Bunlar Müslüman olabilir ama ben Türk olduklarına inanmıyorum. Bizim çünkü insanımız canla başla yani sırtındaki ceketi göndermiş. Cebindeki son parayı ekmek parası bile ayırmadan göndermiş. Bunları biliyoruz yani. Bizim etrafımızda da arkadaşlarımız, dostlarımız var. Konuşuyoruz kendi aramızda. Hani bunlar Yapılan şeyler ve diğer tarafta da o yani çok affedersiniz, affınıza sığınarak söylüyorum, pislikleri görüyoruz. Bu bizi üzüyor, sinirlendiriyor, yani yükseltiyor yani bizi nabız olarak yükseltiyor beni en azından. Bizim kardeşimiz falan değil. Ben böyle insanlarla bu cumhuriyette, bu coğrafyada, bu topraklarda, bu bayrak altında yaşamak istemiyorum. Bunu da söyleyeyim. Fırsata çevirmeyelim. Bunu bir yani nasıl diyeyim, gelir kaynağı gibi gören arkadaşlar bunu yapmayın yani. Aynı şey sizin de başınıza gelebilir. Herkesin başına gelebilir. Başka yani diyecek çok şey var aslında da.
Evet, söyleyecek çok şey var ama bazen kelimeleri,
Çok şey var ama burada kalıyor yani. Burada yutkunuyoruz.
evet,
Neyse. Allah herkesi ıslah etsin diyorum yani.
bazı şeyleri konuşurken, söylerken de seçici olmaya çalışıyoruz aslında bu platformda. Mecbur kalıyoruz tabii ki aslında ama kendi aramızda sohbet ederken ağzımızdan çıkan sözcüklere biz de bazen kendimiz inanamıyoruz. Çünkü gerçekten çok büyük bir felaket yaşadık. Bu çok üzücü bir durum. Eminim hepimizi, herkesi derinden yaraladı. Bizi izleyen kişilerden de yakınları olanlar mutlaka vardır. Hepinize buradan tekrardan başsağlığı diliyorum. <clears throat> Yaralılara da Rabbimden şifa diliyoruz. İnşallah tez zamanda sağlıklarına kavuşurlar.
Amin.
Ama tabii bunu söylemek bile insanı çok fazla yaralıyor. Evet, kendisi bir şekilde göçük altından kurtulmuş olabilir ama geride bıraktıklarından kayıpları da olabilir. Bunu düşündükçe bile, düşünmesi bile gerçekten çok üzücü. O yüzden hani biz de elimizden geleni yardım anlamında yaptık, yapmaya çalıştık. Yani bir şekilde kendimizce bir şeyler yaptık. Yardımlara gittik. Yani üzerimize, bizim üzerimize ne düşüyorsa insani olarak elimizden geleni yaptık. Birçok kişi de zaten kenetlendi, birçok kişi de yaptı. Aslında uzun süre tabii ki de yani biz o kadar böyle üzgündük ki uzun süre hani video çekmek istemedik. Şey yapmak istemedik yani hani çekim yapmak istemedik. Bu durumda yapamayız, yapmayız da.
Yapamayız zaten.
Instagram'dan yazanlar oldu. Şahsi olarak WhatsApp'tan görüştüğümüz takipçilerimiz de var. Onlarla da görüştük. Yani istemedi canımız arkadaşlar. Yapamayız böyle bir durumda. Ben buradan sosyal medya yağmacılarına da bir şeyler söylemek istiyorum. Yapmayın. Bu durumda hiç kimse bir şeyleri kullanmasın. Bu durumda da biz çok üzüldük. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sinirleniyorum çünkü gerçekten. Kimse yapmasın, hiçbir şey kullanmasın. Gerek yok bazı şeylere. Evet, herkes üzgün. Herkes yakınını kaybetti belki de. Çok zor, çok acılı günlerden geçiyoruz.
O yüzden gerek yok böyle şeyleri yapmaya. Uzun bir süre hani zaten bunu da Instagram'dan da belirtmiştim. Uzun bir sürede hani çekim yapmayacağız diye, yapmak istemiyoruz diye. Ama elbette ki ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda biz de başlayacağız yavaş yavaş. Herkesin olduğu gibi.
Ya normal hayata dönmek zor yani. Bizim için değil, herkes için öyledir.
Normal, çok zor.
Yani çok zor yani. Biz dönemiyoruz yani normal hayata. Bu odanın içinde, burası televizyonun odamız bizim. Takipçilerimiz biliyor zaten. Bu odanın içinde yatıp kalkıyoruz. Televizyonumuz her zaman açık. Yani uyuyup uyandıktan sonra işte takip ediyoruz yani. Canlı çıktı mı işte
İlk 3 gün zaten hiç uyumadık yani sabaha kadar sürekli ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, elimizden ne gelir, sürekli bakıyoruz. Yani Twitter olsun, başka sosyal medyalar olsun, hani oradan bir şeyler yapabilir miyiz? İşte elimizden gelen ne varsa yapmaya çalıştık. Hiç gözümüze zaten uyku girmedi, uyumadık. Gerek yok, uyumayalım. Gerekirse 10 gün uyumayalım. Hiç önemli değil.
yani
Hiç hiç önemli değil.
keşke uyumamakla çözülse. Ama yapacağımız o yani. Bir de bir konuya daha değinmek istiyorum. Yani neden yazıldığını da bilmiyorum yani. Yardım yaptınız mı? Siz ne yaptınız diye soranlar var. Yani yardım yaptık tabii ki de yani elimizden gelenin fazlasıyla yaptık. Bunlar neden soruluyor? Ne kadar yaptığımız veya nereye ne yaptığımız neden sorulduğunu ben de anlamıyorum. Yani şurasında vicdan olan herkes zaten elinden gelenin fazlasını yapmıştır yani. Diyorum bak, sırtındaki ceketi cebindeki son parasını bile gönderen arkadaşlarımız var diyorum yani. Yani böyle bir arkadaş, böyle bir çevrenin içinde biz de büyümüşük, dostluklar, arkadaşlıklar kurmuşuk. Bizim yapmamamız gibi bir lüksümüz zaten yok. Yani elimizden gelenin fazlasını yaptık. Neden sorulduğunu anlayamış değilim yani.
Çünkü neden biliyor musun? Artık bazı şeyler gösteriş olmuş. Yani insanlar bir şeyleri ekranda görmeye o kadar çok alışmış ki, yani evet ben bunu yaptım, ben bunu ettim, ben şunu yaptım. Evet, yardım gizli yapılabilir ama bu kişiye kalmıştır. Bazıları gösterir, bazıları göstermez. Çok da önemli değil. Ben zaten böyle şeylere takılmıyorum, takılmıyoruz.
Evet.
Bu herkesin kendi düşüncesi. Bazıları örnek olmak ister. Ben bunu yaparsam belki çevremdekilere de örnek olurum diye düşünür. Bazısı gizli yapmak ister ama özel olarak mesaj atılması bir şeyleri göstermememiz, yapmıyoruz anlamına gelmez. Yani anlamadık. O yüzden buna da çok üzüldük.
Ha bu çoğul değil ha. Bu da bir kişi yani. Bir kişiye de kalkıp tenezzül edip de oradan da yazmadım yani. Ama buradan da söylüyorum. Yani neden merak ediyorsunuz yani? Neden merak ediyorsun?
Ben sana soruyor muyum yani sen nereye yardım yaptın veya kaç para yaptın?
Artık söyleyecek bir şey yok.
Ya çok saçma geldi bize bunlar da. Önemli olan oradaki canlar, bundan sonraki sarılacak olan yaralar ve bu yaraları sarmak için biz elimizden gelenin üstüne basarak, altını çizerek söylüyorum. Elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz yani. Bizim imkanımız neyse onun üstüne bile çıkmaya çalışıyoruz. Herkesten de el vicdan diyorum. Bir nebze yani bir kolinin ucundan bile tutmak bence orada yardımdır. Bu kendi bulunduğum bölgede bile illa oraya gidip de yani bir şeyler yapmak da önemli değil. Oraya gidenleri de gördük yani. Çalışanları da gördük. Allah hepinizden razı olsun bin kere yani. Eliniz kolunuz dert görmesin. Ama boş boş gidip selfie çekenleri de gördük. Bunlar da gitmesinler oraya. Bir işin ucundan tutmaya gitsinler. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu acılı günlerde Allah bize bir daha yaşatmasın.
Hep beraber yaralarımızı sarmak için uğraşalım.
Hep beraber sarma, evet uğraşalım.
Ufak tefek şeyleri, saçma şeyleri bırakalım arkadaşlar. Onlar hiç önemli değil. Buradan gerçekten arama kurtarma ekiplerine, canla başla çalışan her konuda herkesten Allah razı olsun. Hepsini izledik, gördük. Herkes canla başla çalıştı. Hepsinden tekrar tekrar Allah razı olsun.
Hala da çalışıyorlar. Devam ediyorlar yani. Hala da devam.
Evet, hala daha devam. Yani bilmiyorum ama
Umarım demin de dediğim gibi inşallah cansız bir beden çıkmaz. Hepsi canlı çıkar. Sağlığına da en kısa zamanda kavuşurlar. Kolay bir iş değil. Bu psikolojiden nasıl çıkılacak, nasıl yardımcı olunacak? Yani tabii ki devletimiz bunları hepsini yapacaktır.
yapan da, yani bunu yapan da yani nasıl denir? İşte buna izin veren de, yapan da herkes cezasını çekmeli yani. Çekmek zorunda. Yani burada aslında işin içine birçok kişi giriyor. Birçok insan giriyor. Yani bunu yapan, onayı veren, işin içinde kimler varsa bence herkes cezasını çekmeli. Yitip giden canlara gerçekten çok üzüldük. Bilmiyorum yani daha başka ne söylenir? Yani kimseyi kırmadan, üzmeden bir şeyler söylemek istedik bizce, biz de kendimizce. Böyle arkadaşlar.
Yani üzgünüz, üzüntümüzü de sizle paylaştık. Siz de üzgünsünüz. Allah sağlık ve sıhhat versin. Biz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz.